Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ay bugünkü videomuzda biraz da TikTok'ta viral olan videolarımı izleyeceğim. Yani bayağı izlenen, paylaşılan falan böyle ilgi gören, bayağı yorum alan, böyle yüz binlerce beğenilen, milyonlarca izlenilen videolarım ve birkaç tanesi böyle akım oldu. <laughs> Lafı hiç uzatmadan videoya geçeceğim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. 500 bine çok az kaldık. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Ay bu çok iyi. Ben gerçekten bazen kendimi ikon gibi hissediyorum. İkondan söylemeyi öğren sonra olursun <laughs> Gizem. Bazen kendimi ikon gibi hissediyorum yani. Bak ne kadar doğru konuşmuşum hepsini de izle gör. Bak olay yani.
Sen havalı değilsin geri zekalı. Sen havadan ölmüyorsun. Vururum ağzına bir tane. Yemin ederim havalı değilsin.
<laughs> Ay ama öyle. Bazıları kendi o kadar havalı zannediyor ki bazı hareketleri yaparak ya da bazı kelimeleri söyleyerek sen havalı değilsin geri zekalı. Sen havadan ölmüyorsun ya ben kendimi şöyle bıncıracağım. Şöyle kendimi öpeceğim, öpeceğim kendimi ya. Mükemmel bir insanım ben. İnsan bu kadar haklı olamaz. Vallahi olamaz yani. Yok, olamaz. Mümkünatı yok yani. Tam Aslan Burcu değil miyim?
Biraz sevgilisine benzettiği için benimle çıktığını söyledim. Ne yapmalıyım? Oo, çok ağır. Başı sağ olsun ama yaptığı yanlış bence. Tabii onun da psikolojisi ne durumdadır onu da bilemem.
Bence.
Hani Allah düşmanın başına vermesin böyle bir duyguyu. Hani bana biri gelip böyle bir şey söylese Allah göstermesin.
Amin.
O ilişkiyi yürütmezdim. Çünkü ben o değilim. Ben o değilim. Ben sadece dış görünüş olarak ona benzeyen bir insanım.
Evet, insan.
Benim ruhum o değil. Benim karakterim o değil. Başkasının yerine sevilmek istemezdim. Ben başkasının sevdiği gibi beni sevsin istemezdim.
Helal kız. Kız sana vallahi billahi helal. Ben bu videoda aslında bahsetmedim ama benim bir arkadaşımın başına bu olay gelmişti. Kız benim liseden arkadaşım falan böyle. Yani çok samimi değiliz ama arkadaşız. İşte konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz falan filan. Kelebek sistemi sınavları olurdu ya lisedeyken. Öyle bir sınavımız vardı işte bizim. Biz aynı sınıfa düşmüştük. Şimdi neyse girdik falan filan. Bir çocuk buna böyle kilitlendi, böyle bakıyor. Dikkatli bir şekilde bakıyor. Böyle kilitlendi kıza. Neyse hani ben dedim aa senden hoşlanıyor işte sana aşık oldu <laughs> falan filan. O zamanlar öyleydi. Bizim zamanımızda aşk çok saf bir duyguydu. Anlatabiliyor muyum? Hiç ay yürüyor ay şöyle ne aşık oldu sana falan derdik. Ben de öyle bir konuştum ki sanki 40 yaşındayım, 24 yaşındayım da. Neyse işte o zaman bir sene bir senedir yani. Düşün 97'liyim. Ondan sonra işte öyle böyle derken bunlar konuşmaya başladılar. Çocuk hani bundan çok ısrar etti böyle konuşmak için falan. Bu da konuşmaya başladı falan. Bir iki hafta sonra çocuk buna itiraf etti. Dedi ki sen dedi benim eski sevgilime çok benzediğin için Ve uzak mesafe ilişkisiymiş o eski sevgilisi de. Hani ona benzettiğim için senle olmak istedim. Ama olamıyorum, seninle de artık olamıyorum demiş. Hani tam sadece benziyorsun ama sen o değilsin. Yani bu bunun gibi. Anladın mı? Hani biri birine benziyor diye sevgili oluyorsun ama karakteri o değil. Ay, o kıza da çok üzülmüştüm, çok yıpranmıştı.
Sevmediğiniz insana seni seviyorum demeye bir bırakın. Bir adam olun ya. Sen beni sevmezsen ben ölmem. Sen beni sevmezsen ben gebermem. Sen beni bundan 2 hafta, 3 hafta, 5 ay önce de sevmiyordun. Anladın mı? Sen benim 5 ay önce de hayatımda. Ama madem bir girmek istiyorsun, hayatıma girmek istiyorsun, o zaman söylediğin şeyler, hissettiğin şeyler olsun ki karşındaki insan da ona göre hareket etsin, tamam mı?
Sevmediğiniz insana seni seviyorum demeyi bir bırakın. Bir adam olun ya. Of, bence çok kral, çok güzel bir cümle söylemişim. Yine mükemmelim, yine harikayım. Teşekkür <laughs> ederim. Ama haksızsam haksızsın deyin ya. Vallahi haksızsam ben kendime haksızsın Gizem derim zaten, merak etmeyin.
Bir seviyor gibi, bir sevmiyor gibi ne yapacağım? Bir insan bir seviyor, bir sevmiyor gibi ise sevmiyor kelimesine daha yakındır. Yani seven bir insan bir seviyor, bir sevmiyor gibi davranamaz. Sevgi öyle bir şeydir ki her halükarda gösterir kendisini ve şüphe duymamıza engel olur aslında.
Kızım ya gel Allah aşkına şimdi bana haksızsın desem vallahi çarpılırsın. Bak haklıyım. Bir sevgi şüphe ettirmez ki kendisinden ya da bir var bir yok gibi davranmaz ki. Yok yani, sevgi ya vardır ya vardır. Tam sinirli olur, kızgın olur falan filan ama sevgiden şüphe ettirmez. Eğer şüphe ettiriyorsa o sevginin hiçbir önemi yok. O sevgi değil. Yalan, sevmiyor seni. Bunu kabul et. Aşkım bir tane. Ben senin için konuşuyorum. Pıtırcık.
Beni aldattı, ikinci şans istiyor. Vermeli miyim? Aslında onu çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Eğer üçüncü şansı vermek istiyorsan ikinci şansı verebilirsin.
Bu çok paylaşıldı. Böyle Instagram sayfalarında, TikTok sayfalarında falan çok paylaşıldı bu video. Bazıları şey ya, <laughs> bazıları yazmış ki helal olsun falan. Bazıları yazmış ki ben anlamadım ki. Ne diyor anlamıyorum. Diyor ki beni aldattı diyor. İkinci şans istiyor diyor. Şans vereyim mi? Ben de diyorum ki eğer üçüncü şansı vermek istiyorsan, yani tekrar aldatılıp tekrar şans vermek istiyorsan ver diyorum ikinci şansı. Yani bunu burada açıkladığıma inanamıyorum. Vallahi ya. Kim izledi? Ama üçüncü şansı ya konuşamıyorum. Üçüncü şans vermek istersen ikinci şansı verebilirsin diyorum. Yani yine aynı şeyi yapacak demeye getiriyorum. Ah! Yeter. Yeter bu kadar açıklama.
Abla biri bana aşık ama maalesef çok fakirler. Ben de zenginim, o yüzden istemiyorum. Yüzüne de söyledim, anlamıyor. Sence ne yapayım, akıl ver bana. Niye bu kadar kırıcısın?
Neden?
Karşına o kadar zengin biri çıkacak ki. Tam sana layık. Tam da istediğin gibi aslında. Ama o zenginliğin gramı kadar da kalbi ve yüreği olmayacak. Sen böyle bir yürekte harcanacaksın, biliyor musun?
Ay böyle yazılar gördüğüm zaman yüreğime bir ağırlık çöküyor benim. <laughs> Yemin ediyorum ya. Harcanacaksınız kardeşim. Para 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 diye yanıp tutuşanlar saçma sapan yüreklerde harcanacak. Bu kadar net. Allah aşkına şunu izlemek istiyorum ya. O kadar çok paylaşıldı. O kadar çok paylaşıldı ki her yerde milyon izlenen video.
Düş. Uçurumdan da düşebilirsin. Düş. Vallahi düş ya. Uçurumdan düş. Kenardan köşeden düş. Hayattan düş. Sen zaten benim gözümden düştün. Nereden düşersen düş.
Arkadaşlar bu videom bayağı paylaşıldı. 1500 küsür, her paylaşılan yerde 1500 küsür video çekildi bu sese. <laughs> İnanamıyorsunuz değil mi? Ben hani bu çok duygusal müzik falan koymuş ya, ben bunu ilk gördüğümde yemin ediyorum ki gülmekten karnıma ağrılar girdi. Ben bunu, bu videomu izleyenler bilir, ben bunu böyle çok makarasına söylemişim aslında. Düş, uçurumdan da düşebilirsin. Düş, kenardan köşeden düş, hayattan düş. Sen zaten benim gözümden düştün. Nereden düşersen düş yapmışım. Abi <laughs> altına acıklı müzik koymuşlar. Benim bile gözlerim doldu yani izledikte. <laughs> Ay yani nasıl editler yapmışsınız. Helal olsun. Vallahi güzel edit yapmışsınız. Ama yani çok böyle makarasına söylediğim bir şey bu kadar ciddiye alınması, bu kadar şey olması, beğenilmesi, ne bileyim hoşuma gitti. O anlık aklıma geldi, gelen ve söylediğim bir şeydi aslında. Ben hep videolarda böyle çok doğaçlama şeyler gelir benim aklıma ama öyle bir şeydi yani, ne bileyim bu kadar duygusal bir şey <laughs> söylediğimin farkında değildim aslında. Çok paylaşıldı bu. Bu da çok paylaşıldı.
Benimle çıktığın yolu başkasıyla tamamlayacaksan, beni o yolun ortasında bırakacaksan, dilerim o güvenip yola çıktığın insan da bir gün seni aynen öyle ortada bırakır. Belki o zaman ne hissettiğimi anlarsın.
Ah, altına öyle bir <laughs> yine altına öyle bir müzik koymuşlar ki. Ama doğru demişim. Sen benimle çıktığın yolu bir başkasıyla tamamlayacaksan, beni o yolun ortasında bırakacaksan, dilerim ki beni bırakıp yola çıktığın insan da seni aynen öyle yolun ortasında bırakır ki ne demek istediğimi anla. Aslında böyle aklıma gelmiş söylemişim ama ben kitap mı yazsam, ben şiir kitapları mı çıkarsam, Allah'ım ben yazar mı olsam? Bu senin bana verdiğin bir yetenek resmen ya Rabbim. Allah'ım bunu kullanmalıyım, bu yeteneğimi. Hepsi doğaçlama söylediğim şeyler ve baktığında ne kadar mantıklı konuşmuşum ben. Allah'ım ya, şair olacak kızım, harcanıyorum resmen. Allah'ım. Bu da bayağı paylaşılmıştı.
Ama sen bu kıza değer verirsen, sen bu kızı seversen, hak ettiği değeri verirsen, bu kıza milyon tane erkek de gelse yine de senden, yine de senden.
Aynı şimdi bir şey diyenler olacak. Kardeşim biz seviyoruz, değer veriyoruz. İşte gelmişti zaten bir sürü yorum vardı. İşte seviyoruz, değer veriyoruz. Bizi bırakıyorlar, bize şöyle. Bak canım. Şimdi sevmene layık insan vardır, sevmene layık insan vardır. Anladın mı? Ben sana demiyorum ki domuzu sev, domuza değer ver. Domuzsa zaten hayatından çıkart. Ama şu vicdan rahatlığı olur. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Ben gerçekten çok sevdim. Mutlu olsun diye elimden gelen her şeyi yaptım. Hak etmiyorsa eyvallah. Ben yoluma bakmam lazım. Yoluma bakacağım. Yapacak bir şey yok çünkü. Anladın mı? Ama eğer o kişi gerçekten seni hak eden, seni sevgini hak eden bir insansa sen ona ver, sevgini ver, şefkatini ver, sadakatini ver. Zaten sadakatini ver her zaman da. Sevgini de ver her zaman. Eğer hak ediyorsa milyon tane insan da gelse yine de sen diyecek, yine de sen diyecek o insan. Ha demiyorsa zaten o domuz, o hak etmiyor. Anladın mı? Yok böyle bir şey yok. Şimdi gelelim bütün fenomenlerin neredeyse TikTok'taki bütün fenomenlerin sesimle, o sesle video çektiği video. Çektiği video. O sesle çek. Tamam ben kalkayım da kitap yazacağım bu kelime haznesiyle. <laughs> İşte anladınız. Bayağı talep gören bir video kendisi.
Bakıyorsun elmasa benziyor. Elmas kadar güzel ve parlak. Bir tanışıyorsun, bir tanıyorsun. Lanet olsun. İçi kömür. Bakıyor.
Şimdi burada şey demişler ya ne alaka kömüre, kömür zaten o falan filan. Canım bak demek istiyorum ki daha olmamış. Hani ham madde, anladın mı? Daha maddenin hamı daha olmamış o. Anlatabiliyor muyum? H2O'nun sadece H'ı O'su yok. Su olamamış o. Anlatabiliyor muyum? Ay Allah'ım, bazen çok mantıklı bir insan oluyorum ben böyle. Vallahi kendimi mıncırasım geliyor işte o zamanlar. Bazen kendime gıcık doluyorum da neyse oralara girmeyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. TikTok'ta bu tarz videolar paylaşıyorum. Bunun için beni takip etmeyi, TikTok hesabımdan ve sosyal Instagram hesabımdan seriye katılmak için de Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olun. 500 bin olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum pıtırcıklarım. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.